Faruk Erdem'den E Y T açıklaması. üç bin altı yüz ek gösterge sorununun ardından E Y T ile ilgili çalışmalar hız kazandı. Bu arada kamuda sözleşmeli olarak çalışan personelin kadro haklarıyla ilgili de çalışmalar hızlandı. Bu çalışmalarda sona doğru yaklaşıldığını söyleyen uzman isim Faruk Erdem, E Y T ile de alakalı olan sözleşmeli ve diğer konularla ilgili açıklamalar yaptı. Erdem şunları söyledi. Milyonlarca vatandaşın beklediği yenilikler birbiri ardına gerçekleşiyor. üç bin altı yüz ek gösterge sorunu çözülürken E Y T ile ilgili çalışmalarda hız kazandı. Bu arada kamuda sözleşmeli olarak çalışan personelin kadro hakları ile ilgili de çalışmalar hızlandı. Bu çalışmalarda sona doğru yaklaşılıyor. Oluşturulan çalışma grubu teknik çalışmalarını tamamlarken şimdi sendikalarla yapılacak görüşmelerle taslaklara son şekli verilecek. Yaklaşık altı yüz bin sözleşmenin kadroya geçişini sağlayacak olan çalışmada teknik olarak kimlerin kapsama alınacağı da belirlenmiş oldu. Bazı taslaklar belirlenirken on altı maddeden oluşan talep dosyası da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sunuldu. Bu konuda görüşmelerin tamamlanarak Eylül ayı içinde açıklama yapılması ve tasarının Ekim ayından sonra meclise gelmesi bekleniyor. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesinde olduğu gibi sözleşmeli personel çalışmasında da sendikaların görüşleri alınarak son şekli verilecek. Bu kapsamda Memur Sen on altı maddeden oluşan taleplerinin yer aldığı dosyayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sundu. O taleplerin başında süreli süresiz ayrımı yapılmaksızın mevcuttaki tüm sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi yer alıyor. Bu kapsamdakilerin tam sayısı ise beş yüz altmış bin otuz beş ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.